Herkese merhaba arkadaşlar. İlhami Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben İlhami. Bugün İlhami Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Romanya serimizin ikinci bölümündeyiz. Birinci bölümde Moldova'yı almıştık. Ve şimdi hiç kimse bir ülke demediği için ben Sırbistan'ı demiştim. Ve şimdi birazcık dur geçtiğim için güçlü bir orduyla Sırbistan'a gideceğiz. Arkadaşlar bu videoyu aslında 7 like gelene kadar yapmayacaktım ama bir kerelik olsa bu ilk bölümümüzde, çünkü bir karışıklık oldu, iki devlet olduk, Monaco'yu birazcık karışıklık olduğu için, birazcık karışıklık olduğundan dolayı, yani karışıklıktan dolayı bunu da çekelim dedik. Çünkü çekseydim, evet, bir kale inşaatımız olmuş. Eğer olmasaydı belki bu serimiz çok kötü bir seri olabilirdi. İşte bu yüzden bir saniye şunu bir durdurmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, masa başına geçti, yani masamın başına geçtim. Böylece iyi olur diye hemen bir yetiştirme yapalım. Çünkü bu Sırbistan Savaşı Romanya için çok zor bir savaş. Şu azalmaya başlamış. Şöyle bir turu attıralım. Neden azalmış ya bu? Şunu birazcık araştırma yapalım. Allah'ım ya. Neyse. Siz yavaşça konuşalım ki altyazı kullanmak zorunda kalan izleyicilerimiz anlasın ne dediğimizi. Hemen şöyle asker yetiştirelim. Zaten bu kadar asker yeter galiba. Yani biz bir savaşımızı açalım. Savaş aç. Tamam. Şimdi şöyle yalı yap. Siz de Belgrad'a gidin. Sen de Zereka'da git. Hadi bakalım savaşımız nasıl olacak? Evet. Hayır. Evet. İşte tamam. Şimdi şuraya ağır bir ordu yapacağız. Şuraya yalı oldu. Şuraya da yalı oldu. Galiba ülkenin ekonomisi savaştıktan sonra düzeliyor. <laughs> Aslında bir saniye yok. Dur. Sen şunu Belgrad'a yolla, şu kadar asker.
Şuraya hareket. Tamam. Haydi bakalım. Savaşın askerler. Oo, Belgrad'ın tellerine. Neyse telif olmasın. Telifsiz sonra telifli video yok olur. O yüzden telif kullanmayacağız. Telif yok. Kanalımızda asla, kanalımız doğallıktan yana diyecektim de. Öyle şeyleri yapmayı bilmediğim için böyle şeyler yapıyorum. Neyse. Evet. Yavaş yavaş Sırbistan'ı da Romanya topraklarına kattık. Şimdi hemen anlaşmamızı imzalayalım. Barış müzakere. O yetiyor tüm ülkeye. Tamam. Al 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 al. Nasıl? Nasıl olur bu? Nasıl ya? Dur. Tüh be. Uf uf. Ateşkes şöyle yap da. Çünkü Belgrad bana lazım. Aslında tüm ülke bana lazım ya. Nasıl yapacağız? Yine bir ülkeye sınırımız olmadı arkadaş. Neyse. Talepleri göndereceğiz. Neyse atkım. Biz onları zaten... Evet. Oyunun ana sesleri gelmiş olabilir. Çünkü şu an asimilasyon işlemlerimizi yapıyoruz. Tamam. Susun. Şimdi bizim bunlarla ateşkesimiz 10 Aralık 2020. Biz o zamana kadar hangi ülkeye saldıracağız? Aklımda yok ya. Geçiş izni istesek olmaz. Ya bu videoda iki savaş yapayım diyorum da işte bu aksilik geldi. Gittim savaşa gitti. İzin istesek verirler mi ya? Savun asker erişim için son. Asker erişim teklif. Yani bari erişim teklif edersek hem burada asker basarız. Hem de buradan geçeriz. Sonra Karadağ'a saldırırız. Bakın Karadağ'a saldırırız. Sonra Kosova'yı alır. Birkaç tane de inşaat yapar ve bu videoyu bitiririz diye düşünüyordum.
Heh. Ballı da ekmek oldu bu. Ah Sırbistan. Ah şu 2020 olsun, seni yok edeceğim. Zaten askerim bunları yok etmeye yetiyor. Hemen bakalım. Dünya nüfusunda nüfus Hindistan yine önde. Fethedilmiş eyaletlerde tabii ki de yine biz öndeyiz. Peki oldu bakımı? Evet, tamam. Gelir. Tamam, eyaletlerde. Güçte 19. sıradayız. İnşa etmiş yapılarda ne yazık ki hangi ülkeymiş bu? Vietnam bizi geçmiş. Peki biz neredeyiz? Belçika ile Kanada'nın hemen arasındaymışık. Çok kötü. Ekonomiye bir bakınca hemen ekonomide hemen Endonezya geliyor. Biz Japonya ve İngiltere yani Birleşik Krallığın hemen ortasındayız. Neyse, eyaletlere geri dönelim. Ve şimdi Karadağ Savaşı'na gidelim. Şöyle asker yetiştireceğiz. Bunun nüfusu kaç olmuş? Hemen buraya küçük bir asimilasyon. Tamam. Festival yapsak insan gelir bari. Hey tamam, birazcık tur geçtirelim de. Saçım şu an dağılmış olabilir. Evet, oyunumuz kaydedildi. Sargın hastalıklar geri geldi. Sargın hastalıklar geri geldi. Şu an Konstantina'da hastalıklar olmuş ve bu hastalıkların vebası Türkiye, Azerbaycan, İran, Kazakistan ve Rusya ve Ukrayna'yı da kapsamış. Evet. Libya ile bir ülke ilişkilerini geliştirmek istiyor. Biz geliştirmemize iznimizi verdik. Şimdi şurada galiba. Ama buradaki işlemler 100 ki. Niye istiyorlar ki ya bunlar? Neyse, biz şimdi askeri üretimimize bakalım. Buradaki askerimiz çok olunca muhtemelen Karadağ Savaşı'na giriyoruz. Karadağ Savaşı'na gireceğiz ve sonra birkaç tane inşaat yapar. Yani ülkemizde inşaat yapar.
Eğer 10 Aralık olursa belki Sırplara da savaş ilan edebiliriz. Çünkü zaten 3 tane toprakları var ve bu topraklardan Ukrayna'nın gerisindeyiz. Ukrayna 17. Biz 19. Eyaletlerde de Ukrayna bize önünde geçiyor. Bari azıcık şurada asker basarsak belki birkaç tanecik şansımız olur diyecektim. Hastalıklar Bükreş'e, Turciye'ye da gelmiş ve Bulgaristan'a da gelmiş ve Edirne'ye de gelmiş, Kırım'a da gelmiş. Türkiye'ye bayağı gelmiş, İran'a bayağı gelmiş, Kazakistan, Türkmenistan'a gelmiş, Ukrayna'ya da gelmiş. Bizim Bükreş, Konstantana, evet Konstantana bir de Türkiye'ye gelmiş. Biz de sadece bu yerde birazcık böyle oluyor. Evet, hastalıklar. Tam da bu nüfuslar nerede düşük istiklal diyorsunuz da. Aha, buralar. Evet, o insan sesleri neyse. Şimdi Macaristan saldırsaydık belki bir şeyimiz olurdu ama. Ay, hangi bölgeler bunlar? Sinir olmaya başladım ya. Bunlar ne zaman 80 oldu ya? Bu istiklal ülkeyi illa krediye zorlayacak. Oyundaki en kötü yapacağın, en son yapacağın şey kredi almaktır. Eğer kredi alıyorsanız bir zaman sonra ülkeniz çöküyor. Bakın bizimki de çökmeye başladı şimdiden. Bak. Hastalıklar Alexandria, Galatiye. Şurayı söyleyemiyorum. Yani resmen ülkemizin yarısına gelmiş. Türkiye'nin ise resmen Fethiye, Mersin hariç tüm yerlerine gelmiş. Mısır'a gelmiş, Irak'a gelmiş, İran'a gelmiş, Türkmenistan'ı tüm kaplamış. Bu hastalıklar insanı yok edecek ya. Neyse. Zaten bir zaman sonra hastalıklar gidiyor yani. İşte bu yüzden biz ekonomini kaybediyoruz. Bu arada barış puanımız 4.1 olmuş. Çok üzücü. Tüm devletler bize şu an savaş açabilir. Ay, bıktım ya. İlla şimdi kredi alacağım. Sonra ülke yok alacak.
İlahi. Arkadaşlar birkaç tur geçsin. Sonra ben Karadağ Savaşı ile birlikte yanınızda olacağım. Evet arkadaşlar, şu an 4 Mart 2021 tur 83'teyiz. Bayağı bir geliştik. Yani hem gün olarak hem de ülke olarak. Bir tane de teknoloji puanımız varmış. Hemen nüfus artışına koyalım. Şimdi Sırbistan'la barış gitti. Biz ne yapıp edeceğiz? Sırbistan'ı yok edeceğiz. O yüzden Karadağ hayalleri suya düştü. Bu savaşı kaybetmeyelim. Şuraya asker basalım. Hemen son iki tur diyelim. Ne oluyor ya? Yine mi neymiş? Polonya. Tamam, ben de sana hakaret edeyim. Arkadaşlar şimdi bu hakaret yani normal hakaret değil yani. Oyun için hakaret. Şimdi hemen şuna, bu şehre, şu şehre, nüfusu da yok ettik de ne yapalım. Şimdi bu kimmiş? Mali ile ilişkiler iyiymiş. Tamam, koy. Rusya ile yine bir müttefiklik imzalamak isteyelim de adamlarla görüşeceğimiz eksi 14 ya. Türkiye ile yapalım. Evet. Bunlarla ilişkiler orta seviyeymiş. İttifak talep et. Düşük. Saldırmazlık paktı. Savunma paktı. Tamam. Bir de Alman gönderelim. Şöyle 713 bir altın para gönderelim. Bakalım kabul edecekler mi? Almanımız kabul edilmiş. Teklifimiz reddedilmiş. Saldırmazlık paktımız teklif edilmiş. Ve ittifak teklifimiz reddedilmiş. Tabi edebilirler çünkü Türkiye 13. sırada, biz 19. sıradayız. O yüzden yani herhalde teklifimizi kabul edecek değiller. Hemen şuradan geçelim ve şuradan yapalım. Koyduk. Hemen Pakistan diplomatik ilişkiler askıya alındı. Diplomatik ilişkiler askıya alındı. Nijerya alırsanız alın. Tamam. Savaş zamanı. Şunları geçelim. Ukrayna'ya saldıracağız. Resmen Ukrayna. Evet şimdi. Saldırın. İnşallah bu savaşı da kazanacağız. Ay, yine düştü bu.
Arkadaşlar daha iyi gözükmem için. Evet. İşte bu be. İşte bu. Anlaşma zamanı. O iyi. Tüm ülkeyi aldık ya. Oh be. Şükür şu Sırbistan savaşını bir hallettik ya. Oo. Ne oldu be? Kavga sesi geldi. Evet, şimdi geldik düşük istikrar nüfus alanları. Şimdi tabii bu üretim yaptığımız şehirlerde tabii bu düşük istikrar nedeniyle ayaklanma yapabileceklerler. Birazcık ben yine bir tur atlayayım. Zaten ondan sonra birkaç tane inşaat yapıp videoyu bitirmeyi planlıyorum. Arkadaşlar çok kötü bir olay oldu. Bosna Hersek bize savaş ilanında bulundu. Bosna Hersek niye savaş ilanında bulunuyorsun? Biz size ne yaptık ya? Biz size ne yaptık arkadaş ya? Ya sizin düşmanlığınız Sırpları yok ettik. Bize teşekkür edeceğinize gelmişsin burada savaş ilan etmişsin. Ben de sana bunun cevabını veririm arkadaş. Sen kimsin benim devlet? Sen kimsin bize savaş ilan ediyorsun? Ah. Hadi bakalım ülkende yok ol. Hı. Sen Romanya ordusuna girdin. Arkadaşlar kredi almak isteyeyim ya ben. Bıktım. Asker üretemedik. Bu arada televizyon açık. Belki bazı sesler gelmiş olabilir. Evet. Ya da asker. Ya da asker de şu başkentlerine. Siz şuna. Sen de şuna, inşallah kazanırız. Çünkü askerim yeterli olmuyor. He, yapmışsın. Koy. Bu ne, tamam. Teknoloji seviyesi araştırdı. Level araştırdı. Evet. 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 Buna sürpriz Bosna Hersek Savaşı diyeceğim. Çünkü adamlar bize savaş ilan etti. Yani o yüzden Slovakya da savaş ilan edecek. Slovakya da savaş ilan edecek şimdi. Baksana 223 askerimi. Aa, gerçi bizim senin denize sınırımız yokmuş. <gasps> Karadağ'a savaş ilan edecek arkadaşlar. Yani bu bizi savaş ilan edeceğinin anlamının bir parçası.
Bu benden kaçar mı? Tamam şimdi. Oh be, Slovakları en sonunda çıkardık ülkeden. Ama bu Romanya, ay Romanya diyorum ya. Karadağ asla Romanya ordusunu yok edemez. He, şimdi Slovenya. 40 Turmus istiyorsun. Ama Slovenya'da yani bize savaş ilan etmesi, zaten onlarla dostmuşuk ve Karadağ ile savaşlar almış. Ben bunu bir ittifaklıkla şey yapabilir miyim? İttifak talep et. Sadmazlık paktı. Savunma paktı. Alman'da gönderelim birazcık 25 altıncık. Seninle sonra ilgileneceğim. Şu an bir savaşım var. <laughs> Yalnız arkadaşlar ya. Çok acayip oldu ya. Çok acayip oldu. Resmen 2022'ye geldik. Hele şükür bitti bu. Ay ay. Ver bana tüm ülkeni. Ay. Ne savaşmış arkadaşlar. Oo, hele şükür. Oh be. Hele şükür bitti bu savaş. 20 dakikalık, 21 dakikalık zamanınızı çalmışım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Bir de bu Bosna Hersek hemen savaş açınca bir devreler yanmaya başladı. Bu arada zaten şu bölgede liman yokmuş. Hemen bir inşaat edelim. Yani arkadaşlar ya, bir Sırbistan olarak girdik. Sonra şey açtı ama 14. sıradayız. Hemen bir Türkiye'de tekrar bir anlaşma yapacağım. Çünkü evet arkadaşlar, yorumlara yazın. Artık güçlendik, Ukrayna'yı geçtik güç sırasında. Ukrayna'ya savaş açalım mı, açmayalım mı? Biraz daha mı bekleyelim, biraz daha çok mu güçlenelim? Yoksa şu an çevre ülkelerle mi saldıralım? Karar sizin.
Ben şunları yapayım. Neyse arkadaşlar, ben bunu videodan sonra yaparım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada buna 7 like gelirse yeni bölüm hemen kanalda olacak. Sessiz dedim. İşte anlayın ya. Görüşürüz.